Herkese selam. Bugün Xiaomi X8 SE 2020 ile ilgili sizlere düşüncelerimi anlatacağım bir video paylaşacağım. Diğer dronlarda da yapmıştım biliyorsunuz. İşte Mavic Mini alınır mı, Spark alınır mı vesaire. Air 2'den aşırı memnunum zaten. O ayrı bir durum açıkçası. 2019 model X8SE ile ilgili de düşüncelerimi paylaşmıştım. Sıra geldi Xiaomi x8 SE 2020 modele. Acaba benim için bir hayal kırıklığı mı? Kağıt üzerinde görünen özellikleri gerçeklere kullanılabiliyor mu? Ve sizlere artı yönleri, eksi yönleri, kendi düşüncelerim ve açıkçası fiyat performans anlamında geçen seneki modele göre memnun kaldım mı kalmadım mı bunlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. 2019 modelde benim gibi birçok kullanıcı oldukça memnun kalmıştı. Zaten bayağı bir satışta olmuştu. Yeni versiyona geldiğimiz zaman işin aslı böyle mi? Bence böyle değil. Şimdi yeni versiyon diyoruz. Hemen sonrasında kocaman bir ama geliyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, yeni versiyon dendiği zaman genelde hemen akla şunlar gelir. Daha uzun uçuş süresi, daha işte uzun mesafeler ve ekstra özelliklerin olması. Bence tabii ki bunlar yeni versiyonun için yeterli özellikler değil ama bizim baktığımız zaman Xiaomi X8S'nin 2020 modelinde ön plana çıkan yeni özellikler, yeni geliştirmeler bunlara yönelikti. Açıkçası bunlar da bir önceki modele göre wow diyeceğimiz değişikliklerin olmadığını göstergesiydi. Zaten ben sizlere de bu daha drone çıkmadan önce özellikle ilgili tanıtım bir videosu çekmiştim. Hemen şu üst tarafa koyuyorum, oradan da diğer özelliklerine bakabilirsiniz. Dürüst olmak gerekirse benim için yeni versiyon demek şunları içermesi lazım. Ciddi anlamda bir mesafede farklılık, uzun uçuş süresi, aynı zamanda kameranın, lensin yani kalitesinde iyileştirmeler ve ek donanımsal özelliklerle belki de yazılımsal özelliklerin fazlalaşması. Bunlar yeni bir drone'un, daha doğrusu bir drone'un yeni versiyonunda beklenen güncellemelerdir. Yani ben eskisiyle aynı özelliklere sahip bir drone alacaksam isminin değişmesinin bana hiçbir faydası yok. Fiyatı aynı olsa da isminin değişikliği tamamıyla bir kandırmaca ibaret oluyor. Şimdi gelin her zaman olduğu gibi dobra dobra düşüncelerimizden bahsedelim. Hemen özelliklere bakalım. Daha uzun uçuş süresi elde ettik mi? Evet, elde ettik. Bu da 2 dakika söyleyebilirim. Fakat gezinme süresiyle uçuş süresi farklı şeyler biliyorsunuz. Yani bir drone'un havada sabit asılı pozisyonda kalmasını bir uçuş süresi olaraktan söyleyebilirken gezinme süresi demek ise bir aksiyonun ortaya konduğu uçuştan bahsettiğimiz durumlardır. Yani kalktık, indik, işte hızlandık, sport moda aldık, ne bileyim kamerayla bir sürü çekimler yaptık, slalom yaptık, işte FPV modu aldık. Yani bataryayı tüketici gezinim süresinde ciddi anlamda batarya yiyici özelliklerin aktif olmasıyla beraber elde ettiğimiz süre gezinim süresi. Ama onun haricinde havaya kaldırdım, hadi kronometreyi başlattım, 30 dakika bekledim. İşte bu uçuş süresi size.
Şimdi uçuş süresiyle gezinim süresi yani farklı şeyler. Dolayısıyla bir de batarya kullanımına dikkat eden kullanıcılar olarak, yani batarya ömrünü uzatmak amacıyla dikkatli bir hobici olarak şöyle yapıyoruz. %25-30'larda en kötü drone'u indirmiş oluruz. Bunlara bir bakacak olursak yaklaşık 25 dakikalık bir uçuş süresi, daha doğrusu bir gezinim süresi bize elde ettiriyor. Onu söyleyebilirim. Geçen seneki modele göre yani 2-3 dakika kadar fazla diyebilirim. Aman aman wow diyeceğimiz bir değişiklik söz konusu değil. Hadi bu çok önemli bir şey değil. 25 dakika, iki tane de ekstra batarya alırsınız. Alır mısınız bilmiyorum. Fiyat performans olayına gireceğim ileride ama bunlarla bu dezavantajları ortadan kaldırabilirsiniz. Asıl mevzu kamerada olması lazım. Şimdi kamerada herhangi bir lenste iyileştirme meydana getirmemişsiniz. 2019'daki model 4K 30 FPS, bu ise 4K 60 FPS değil. Yani sen yeni versiyon çıkartıyorsun, aynı pozisyonda kalmışsın, gene 4K 30 FPS. Hadi onu geçtim. Ya sensörün boyutunu niye düşürüyorsun? 1 bölü 2.3'lük bir sensör kullanırken 1 bölü 2.6'lık bir sensöre düşmüşsün. Bunu zaten ben öncesinde de söylemiştim, daha bir önceki videoda, daha doğrusu ilk drone çıkmadığı videoda söylemiştim sizlere. Yani neden böyle bir şey yaptıklarını anlamıyorum diye. Sonucunda görmüş olduk. İyi bir sonucu elde etmediğimizi daha doğrusu görmüş olduk böyle bir değişiklikle. Yani kamerada da beklediğimiz iyileştirmeler meydana gelmemiş. Bu sadece tabii ki kameranın sensörüyle ve lensin kalitesiyle ilgili bir olay değil. Aynı zamanda bize yansıyan durumu da etkiliyor. Çünkü biliyorsunuz 2019 modeldeki en büyük sıkıntı mavimtırak bir görüntü çekmesiydi. Aynı şeyi 2020 modelde de yapıyor. Böyle görüntüler renklere doygun değil. Yani tam istediğimiz netliğe yakın, daha böyle olağana, doğallığa yakın bir renkler gelmiyor. Daha mavimtırak renkler çekiyor. Dolayısıyla ve özellikle de kameranın gimbal'ın hareketleriyle güneş ışınlarının farklılaşması sonucunda da renklerde ton kaymaları meydana geliyor. Sadece bunun olsa yeterli diyeceğim ama dalgalanmalar da var. 2019'daki modelde azdı. Bunda da bitirileceklerini tahmin ediyorum ama bitirmemişler. Gene yer yer görüntüde dalgalanmalar meydana geliyor. Bazı arkadaşlar bunu SD karta yoruyor ama ben en iyi SD kartı kullanmama rağmen gene aynısı oluyor. Herhangi bir bunun SD kartla alakası yok. Cihazın kendisiyle ilgili bir durum bu. Dalgalanmalar hala mevcut. Bu sorun giderilmemiş. Yani yeni versiyon bakın yapıyorsunuz ama eski versiyonu eksikliklerini gidermiyorsunuz. Hatta bazı konularda eski versiyondan geride bile kalıyorsunuz. Bunları zaten size söyleyeceğim ki bir tanesini de söyleyeyim. Sensör boyutunun küçültülmesi, sensör boyutunu büyütmeniz lazım. Bire yaklaşmanız lazım. İyi sensör kullanmanız lazım. DJI'nin sensörlerini bilirsiniz zaten. Ama siz gidiyorsunuz burada küçültüyorsunuz. Daha da boyutunu küçültüyorsunuz. Neden böyle bir mantık oldu anlamadım. Neyse. Şimdi sadece kameranın sensöründen bahsetmeyelim. Engel tanıyıcı sensörleri de konuşmak lazım. 2019'daki modelde yoktu. Yeni versiyonda ne olması lazım değil mi? Bir şeye koyarsın yani sen buna. Bir engel tanıma sensörü koyman lazım. Yok, hiçbirinde yok. Altta bir tane optik flow sensör var. Bu da nedir? İşte 30 metre yüksekliğe kadar, irtifaya kadar yerini, konumlamasını, sabitlemesini, precise landing dediğimiz pozisyonda iyi yapabilmesini sağlayan bir optik sensör koymuşlar oraya. Yani bir tane sensör var sadece. Bu çok umurumda değil açıkçası. Ben hani sensör olmadan da uçabiliyorum zaten ama yeni kullanıcılar için önemli bir şey. Güvenli uçmak için de önemli bir şey. Hani takıldığım mevzu şu: yeni versiyon adı altında Yenilik görememek. Açıkçası sıkıntı bu. Şimdi benim diğer bir beklentim yani ya buralardan geride kaldım, bari yazılımsal anlamda ve ek özellikler drone'un sana getireceği böyle uçuş modları vesaire anlamda da iyi bir şey olsun değil mi? Hani bunu beklersin. Ben de bunu bekliyordum açıkçası ama tamamıyla bir hayal kırıklığına uğradım diyebilirim. Smart Track videomu bilirsiniz. Şurada hemen yukarıya koyuyorum. Geçen sene 2019'da aynı şekilde gene arabayla yapmıştım sizler için. Gene bu sene arabayla yaptım ve felaketi gördünüz hepiniz. Şimdi ben böyle söyleyince bazı dostlar demiş ki ya Smart Track zaten işte beta modda oldu. Beta modda olduğu için böyle, bakın burada bir markanın ya da bir işte ne bileyim drone'un, bir modelin fanatikliğini yapmanın kimseye faydası yok. Ben de aynı şekilde bu uzun zamandır hani objektif yorumlar yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Hiçbir şeyin fanatikliğine de girmiyorum ama yani doğruya doğru, haklının da hakkını vermek gerekir açıkçası. Yani şimdi sen bir model yükseltiyorsun ama beta sürüm koyuyorsun. Saçmalık. Geçen senekinde niye beta yoktu? Gayet cayır cayır çalışıyordu yani. Bu sene beta sürüm koymuşlar ya bunu düzeltirler diyenlere ben katılmıyorum açıkçası. Ha yarın öbür gün bir yazılım gelir tabii ki düzeltirler ama yani sen yapabildiğin şeyi bir sene önce yapabildiğin şeyi niye bozup çıkartıyorsun? Ekstra bir şey mi ekledin Smart Track'e? Yo, gene aynı özellikler. Ekstra Smart Track içerisinde kendi de dağılıyor biliyorsunuz. Farklı özel alt tiplere ayrılıyor. Bunlarla ilgili de bir farklılık yok. Hepsi aynı. Niye beta'ya geçiyorsun? Niye bozuyorsun? Ben buna takıldım. Diğer yandan uçuş modlarına bakıyoruz. Roket modu biliyorsunuz yapamadım. Defalarca denedim. Hemen gene şu yukarıda üst tarafa koydum. Oradan bakabilirsiniz. Roket modu çalışmıyor. Yani Android telefonlarda çalışmıyor. Sonrasında bir takipçim bana yazmış iOS telefonlarda çalışıyor diye. Olabilir. Ben denemedim. Ben iOS kullanıcısı değilim. Dolayısıyla gerçekten de olabilir ama yani bunu iOS Android olarak ayırmamak lazım. Geçen sene böyle bir ayrım yoktu. Siz niye böyle bir ayrıma gittiniz? Defalarca denememe rağmen roket modu kullanmıyorum. Diyeceksin ki roket modu Smart Track olmasın. Bu drone'u almak için, almamak için bir sebep mi? Tabii ki de değil. Kötülemek için bir sebep mi? Tabii ki de değil. Fakat burada fiyat performansa bakmak lazım. Geçen seneki modelle bu seneki model arasında ciddi bir fark yok. Muhtemelen zaten bu şikayetler ya da kendileri çok fazla iyi bir yenilik yapamadıkları için sanırım böyle bir fiyat skalasına gitmişler. Gene geçen senekine göre aynı. Yani doların ve euronun yükselmesinin uçmasına Spark ve Mini'nin fiyatını katlamasına rağmen fiyatı aynı skalada tutmuşlar. Ben 3600 liraya gibi bir fiyata almıştım biliyorsunuz Banggood'dan. Ama Türkiye'de işte 5000-6000 lira arasına satılıyor ki bu kadar para vermeyi açıkçası ben mantıklı bulmuyorum. Giderim DJI alırım daha iyi. Şimdi şöyle yapalım, artılar ve eksiler diye ayıralım bu drone ile ilgili. Açıkçası artılarda böyle çok artı diyebileceğim bir şey yok ama yani o zorlaya ede bir şeyler buldum yani sizin için. Artılarda en böyle hani bariz şey 256 GB'lık SD kart desteği. Bir öncekinde 64 GB biliyorsunuz maksimum.
Yani çok önemli bir şey değil açıkçası. Yani en iyi artısı buysa gerisini siz düşünün. Rainproof özelliğinden bahsettiler. İşte aynı kasa biliyorsunuz bu ama yağmur koruma özelliği var. Tabii bu bir artı ama ben aramızda yağmur yağarken drone uçuracak cesaretli birisinin olduğunu düşünmüyorum. Uçarken bir anda yağmura denk gelirsiniz, ani bir yağmur indirir. Bu size bir fayda sağlayabilir ama yani rainproof özelliği benim için ben bu drone'u alacağım dediğim bir özellik değildir. Su geçirmez özelliği olsa anlarım ama yağmur geçirmez özellik çok farklı bir şey. Bir başka artısı uçuş süresinin artması. Bu da 2 dakikalık bir avantaj olduğunu söyleyebilirim. Yani tek bataryada ciddi bir sonuç, ciddi bir fark olduğunu düşünmüyorum. Göreceli olaraktan mesafe testinde mesafesinde bir artış olduğunu söylüyorlar. Yani ben gene şuraya video koyuyorum. Bu videoda çok fazla eski video koydum ama bütün özellikleri denemeye çalışan ve önceki model, şimdiki model ve aynı yerde aynı koşulları mümkün mertebe yaratmaya çalışan bir kanal sahibi olarak sizlere bu aradaki farkları görsel olarak da gösterebilmek istiyorum. O yüzden de hani eski videolarıma atıfta bulunuyorum. İsteyenler, dileyenler oradan bakabilir. Ben herhangi bir fark görmemiştim. Yaklaşık herhalde 100-150 metrelik bir fark olmuştu. Aynı yerde uçmuştum. Ama 6000-6500 metre uçanlar olduğunu söyleyenler var. Ben 4200-4300 civarı bir şeyler uçabildim. Açıkçası gene böyle çok beni cezbedici bir sonuçla karşılaştığımı söyleyemem. Bir diğer artısı kasasının değişmemesi olabilir. Çünkü bir önceki modelle aynı kasaya sahip olduğu için herhangi bir kaza kırım olayında 2019 modelin sahip olduğu bu ek parçaları, yedek parçaları da kullanabiliyoruz. Hatta geçenlerde bir bizim Facebook gruplarında resim gördüm. Şu X8SE'nin biliyorsunuz bir de Voyager versiyonu vardı. Voyager versiyonu siyah olandı biliyorsunuz. Bayağı bir ama kötü sonuçlar elde ettiği için piyasadan kaldırmışlardı. Daha sonrasında üretim durmuştu. Çünkü rezalet bir sonuç ortaya çıkmıştı onda. Düşmeler, işte ne bileyim donanımsal, yazılımsal olaraktan böyle sıkıntılar vesaire vesaire derken İşte geçenlerde bir resim gördüm. Voyager'a 2019'un kolunu takmışlar. Yani siyah beyaz kol takmışlar. Niye? Adamlar çünkü hem 2019 model, hem Voyager model, hem de 2020 model aynı kasayı kullanmışlar. Dolayısıyla bu bir avantaj olabilir. Herhangi bir kaza kırımda eski modellerin, diğer modellerin yedek parçalarını kullanabilirsiniz. Ama bu DJI kadar size bir yedek parça ağı olaraktan genişlik sağlamaz. Çünkü Türkiye'de zaten resmi distribütörü yok diye biliyorum Xiaomi'nin. Varsa yorumlarda beni düzeltin. Resmi distribütörden bahsediyorum. Yok diye biliyorum. Bundan dolayı da sizin yapan zaten bu işi yapan 2-3 kişi var benim bildiğim. Onlar da malzemeleri ya anca eski düşmüş çıkmışlardan alıyorlar ya da Çin'den sipariş geçiyorlar. Bekle Allah bekle yani. Eksi özelliklere gelecek olursam bayağı böyle güzel güzel, hani hiç zorlanmadan sayacağım 5-6 şey kafadan var. Bunlardan bir tanesi ekstra stick yok. Nedir bu? Kumandanın biliyorsunuz kumandada stickler böyle döndürmeli tak, tak çıkar şeklindeydi. Bu güzel bir özellik ama ekstra stick koymamışlar. Yani iki tane veriyorlar. Bir tanesini ben düşürdüm diyelim, kaydım elimden suya düşürdüm. İşte atıyorum dağda bayırda düşürdüm, bulamıyorum, ne olacak? Kullanamayacaksın kumandayı. Yani böyle bir saçmalık var. Ha, bir kürdan sokarsın, bir ne bileyim çalı parçası sokarsın. Kontrol etmeye çalışırsın o an yani artık bütün çaresizlikler içerisinde ama yani sen bir Drone satıyorsun. Bunun yedek parçası olmayan bir ürün yolluyorsun. DJI'de böyle değil biliyorsunuz. Yedek parçalar geliyor. Stickler geliyor yanında yani. Bu amiral gemisi statüsünde özellikle yani senin en iyi, en üst klasman drone'unda böyle bir şey yapmak bence çok mantıksız. Diğer yandan HDR çekim yok. Yani biliyorsunuz ben anlatmıştım size HDR video ve işte resim kaydı olacak vesaire diye, HDR çekim yok. Bu da olmadı. Yani kitapta bir sürü özellik saydık. Şu var, bu var, bu olacak, edecek diye gerçekte olur diye ümit ettik. Ama bunların olmadığını gördük. Aynı zamanda gene bunu nereden söyleyebilirim? Canlı yayın özelliğinden söyleyebilirim. 2019'da yoktu. Bunda olacaktı. Konuştuk ettik. DJI'de vardı. Seviyorduk bu özellikleri. Hani gelmedi. Gene canlı yayın konusunda da sınıfta kaldı. Yani çıkartmayacağın, yapmayacağın özelliklerin söylenmesi hoş değil. Tabii ki bunları yarın öbür gün bir yazılımla yapabilirsin. Ama madem böyle bir atıyorum bir parantez içerisine alırsın. Şu anda yok ama ileride çıkarmayı düşünüyoruz şeklinde dersin. Ama tanıtımlar öyle olmuyor. Canlı yayın olacak, HDR çekimler olacak, o olacak, bu olacak. Sonuç hüsran. Kamera lens özelliklerinde bahsettim zaten size. Hani çözünürlük zaten 30 FPS'de bırakmışlar. Lensin boyutunu küçültmüşler. Bunlar eksi yanları, direkt eksi yanları. Daha detaya girmeyeceğim çünkü videonun başında anlatmıştım. Dijital zoom var. Dijital zoom 3x zoom yapıyor. Evet, SAR modunda 3x zoom yapıyor ama görüntü inanılmaz kötü yani. Hani yakınlaştırdığınız zaman hani böyle optik zoom gibi değil. Akıllı modlardaki sıkıntıları zaten söylemiştim size. Roket modunda çalışmaması, Smart Track modunda saçmalaması, takip etmemesi, nesneyi kaçırması, nesnenin arkasından gelmemesi, bunlar geri geri takipte ciddi sorunlar olması gibi gibi bir ton şey sayabilirim ama videoyu uzatmayalım. Bunlar da eksi olaraktan direkt yapıştıracağım maddelerden bir tanesi. Hatırlayanlarınız olacak. Daha çıkmadan önceki yaptığım tanıtım videosunda fiyatına göre özelliklerin iyi olduğundan bahsetmiştim. Evet, kağıt üstünde bu gerçekten de öyleydi ama neticeye bakacak olursak bunun böyle olmadığını görebilirim. Yani şimdi videonun geneline baktığımız zaman sanki x8 se 2020'ye bayağı bir gömmüşüm gibi gözükebiliyor. Sonuç olarak böyle anlaşılabilir. Evet, hani çok da gömmedim diyemem ama hak etmediğini de düşünmüyorum. Yani söylediklerimin hepsinde arkasındayım. Abarttığım veyahut da olmayan bir şeyi öyleymiş gibi gösterdiğim hiçbir durum olmadı. Android ve iOS'taki farklılıkları mesela Rocket Android'de çalışmıyor, iOS'ta çalışıyormuş vesaire gibi ince detaylara kadar size bunları vermeye çalıştım. Dolayısıyla hani şöyle genel bir baktığım zaman beni tatmin etmeyen, beni memnun etmeyen, verdiğim paranın karşılığını alamadığımızı düşündüğümüz bir drone olaraktan görüyorum. Dolayısıyla 2020 almak isteyenlere ben 2020 değil de 2019 modeli öneriyorum. Zaten aynı fiyatı vereceksin, aynı parayı vereceksin. Neden bu tarz sıkıntılara giresin? Aynı kasa, hiçbir değişiklik yok. Git onu al yani, kafan rahat olsun. 2019'dan memnun olan çok fazla kişi var. 2020 alırken benim bu konuşmalarımı ya da Facebook, Instagram, YouTube'dan beni takip eden ve benimle mesajlaşan insanların 2020 almaktan dönüp 2019'u aldıklarında aradan 2-3 hafta sonra bana dönüşlerinde ya iyi ki bunu almışız dediklerini gördüğüm zaman düşüncelerimin haklı olduğunu da görebiliyorum açıkçası. Şimdi 2021'den açıkçası korkuyorum. Neden korkuyorum? Çünkü Yeni versiyon olaraktan sen başarılı bir sonuç ortaya çıkartamadın Xiaomi. Bundan dolayı da yeni bir eğer amiral gemisi statüsünde bir drone çıkartacaksan kesinlikle adı X8SE olmamalı. Yani farklı bir tasarım, farklı bir markayla gelmeli ki bu 2020'de bize yaşatmış olduğu hayal kırıklığını tamamıyla unutturmalı. Yani tamamıyla bir stratejik değişikliğe gitmesi, farklı bir drone modeline, farklı bir drone ismine daha kaliteli bir şekilde yönelmesi gerekiyor. Biliyorum dolar arttı, euro arttı, ona rağmen fiyatlarını aynı statüde tuttular ama işte olay sadece fiyat değil, sadece para değil açıkçası güven, yedek parçalara ulaşım imkanı, yazılımsal ve donanımsal olaraktan drone'un kalitesi, bunlar çok önemli şeyler. Belli bir müddet sonra drone'a verdiğiniz parayı düşünmez hale geliyorsunuz. Ben Spark'a 3000 lira verilir mi ya derken şimdi 9-10 bin liralık bir Mavic Air 2 kullanıyorum yani. Bundan dolayı belli bir müddet sonra açıkçası onları düşünmüyorsunuz. Size drone'un kaliteli, güvenilir, daha böyle arkasında da köklü bir markanın olduğu, sizin sorunuzda yanınızda olabilecek bir markanın olduğunu bilme ihtiyacı doğuruyor bu hobi. Dolayısıyla benim düşüncelerim bu şekildedir. Videoyu da uzatmayalım. Sizler de düşüncelerinizi bu videonun yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. 2020'den memnun olanını hiç görmedim ama satanını çok görüyorum. Facebook, sahibinden.com x8se 2020 ile satışlarıyla dolu. Umarım memnun olanlar vardır aranızda ama ya da kullanacak olanlar varsa farklı bir drone alma imkanı bulunmayan, maddi anlamda böyle bir bütçe ayıramayacak hobidaşlar için de umarım en kısa sürede yeni bir yazılımla tüm sorunlarının, tüm sıkıntılarının geçmesini diliyorum. Sonraki videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.